Görünmüyor. Şöyle göstereyim. Allah Allah, görünmüyor.
Kalkayım mı buradan göster.
Yok yok. Arkadaşlar şöyle bugün akşam çekilişe bizden kuş alan arkadaşların bütün isim listelerini Abdullah Bey nasıl yazıyorsunuz? Bir gösterir misiniz? Böyle yazıyorsunuz.
Buraya atıyoruz.
Buraya atıyorsunuz. Tamam.
Akşam tombalayı çekeceğiz.
Akşam tombalayı çekeceğiz.
Büyük ikramiye kime çıkacak bakacağız.
Tamam. Evet, iyi. Bu da iyi olmuş. Böyle. İyi, bayağı da yazmışsın. Kaç kişi var ortalama? Var mı 50-100 kişi?
Var. 100 kişiye yakın var.
Tek tek isimlerini yazıyoruz. Böyle katlıyoruz. Değil mi?
Evet. Aynı eşit şekilde katlıyoruz.
Heh.
Haksızlığa mail vermeden oradan çekeceğiz.
Haksızlık. Bizde haksızlık olmaz. Bizde haksızlık olmaz. Bu ha. Böyle. Dur bakalım. Şöyle bir tane deneme yapayım mı? Şunu açar mısınız beyefendi?
Adam
Kimmiş?
Kıyas Alpınar.
Kıyas Alp Ünal. Buna telefon numarası yazmışsın. Kimisine yazıyorsun, kimisine yazmıyorsun herhalde.
evet.
Antalya.
Antalya mı? <laughs> Tamam neyse, Antalya'sını karıştırma. Aynı şekilde at işini abi.
Kuş çıktı diye şey mi?
Heh, tamam.
Bunun adam.
İşte böyle olacak abicim. Yazılıyor böyle tek tek. Yaz abi. Görelim. Kim yazıyorsun şimdi?
Bunu yazdık ya. Mustafa bunu yazdık.
Tamam.
Buradan Mesut Ak'ı yazalım. Diğerlerini yazmıştık zaten. Daha önce de kuş aldıkları için birçok yerde çıkıyor.
Tamam, o önemli değil. Mesut Ak.
Mesut Ak.
Mesut Ak.
Öyle.
Mesut Ak. Aynen.
Eşit şekilde periyodik olarak katlıyoruz. Ve kutumuzun içine atıyoruz.
Tamam. Akşam çekilişimiz var arkadaşlar. Bizden kuş alan arkadaşlara bir çift kuş hediye edeceğim. Çekilişle bir çift kuş sahibi olacaklar. Şimdiden bol şans diliyorum.